Burada.
Hocam hayırlı geceler, hayırlı Ramazanlar.
Evet. İyi geceler. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Hocam benim sorum ecel değişir mi?
Ecel değişmez tabii ki. Yani ecel yani vakit demektir. Ecelin anlamı vakit. Vakit gelince ölümle ilgili değişen bir şey olmaz. Ama ecel yazılırken etkileyecek olan şeyler vardır. Yani diyelim sizin adınız Fatma Hanım olsun. Fatma olsun adınız. Fatma Hanım'ı Allah yaratırken ona 50 sene ömür biçmiş olsun. Yani Allah'ın takdirinde 50 sene. Hepimize bir ömür biçiliyor ya. Ama Allah sizin kendi iradenizle çok sadaka vereceğinizi, çok iyilik edeceğinizi, akrabaya yardım edeceğinizi bildiği için sizin 50 olan ömrünüzü 70'e çıkarmış olabilir. Burada etkilemiyor, orada etkiliyor yine. Ama şundan dolayı burada yapacağınız o gün bilindiği için. Yani Allah için zaman kavramı yok. Allah için zaman geçmiştir. Allah için biz yaşadık, Allah için kıyamet koptu bile Allah'ın bilgisinde, ilminde. Arz edebiliyor muyum? Ama bizim için henüz yaşanmadı. Bu nedenle de ecel değişmez ama eceli etkileyen şeyler vardır. Buyurun hanımefendi.